Belki de hayatında ilerlemeyen şey sen ilerlemekten korktuğun için yerinde sayıyordur. Bugün seninle hepimizin hayatında en az bir kere yaşadığı bir durumdan bahsetmek istiyorum. O da kendini sabote etmek. Yani aslında ulaşmak istediğin bir şey varken, buna tam yaklaşmışken kendi ayağına çelme takmak. Bunu tabii ki bilinçli yapmıyoruz. Kimse başarımı bozayım diye uyanmıyor zaten bir sabaha. Ama farkında olmadan kendimize sürekli engel oluyoruz. Peki neden? İşte bugün bunun hakkında biraz konuşalım. Kendini sabote etmenin en büyük sebeplerinden biri alıştığın düzenin güvenli gelmesi. Yani hepimizin bildiği adıyla konfor alanı. Konfor alanı sadece rahat olduğun yer değildir. Aynı zamanda kötü bile olsa alıştığın yer. Beyin için tanıdık olan şey her zaman daha güvenli görünür. Bu yüzden iyi bir şeye adım atacağında zihnin dur ne oluyor diye sinyaller vermeye başlar. Beyin için tanıdık olan şey her zaman daha güvenli görünür. Bu yüzden iyi bir şeye adım atacağında zihnin ya dur ne oluyor, nereye gidiyorsun <laughs> diye sinyaller vermeye başlar. Mesela kendine bir hedef koyarsın. Spora başlayacağım, yeni bir iş deneyeceğim, ilişkimi iyileştireceğim. İlk gün her şey çok motivedir. Ama sonra bir bakarsın ertelemeye başlamışsın. Zamanım yok demeye, bugünlük böyle olsun demeye, kendine bahane üretmeye başlamışsın. Aslında bunlar bahane değil. Beynin seni tanıdık olana geri çekmeye çalışıyor. Çünkü başka bir sebep var. Başarı korkusu. Evet, yanlış duymadın. Bazı insanlar için başarı, başarısızlıktan bile daha korkutucudur. Çünkü başarı demek değişim demektir. Yeni sorumluluklar, yeni standartlar demektir. Ve zihnin soruyor. Ya başarıyı koruyamazsam? Ya insanlar beklentiye girerse? Ya bir gün düşersem? Ya denersem ve olmazsa? Bu soruların ağırlığı yüzünden daha başlamadan geri çekiliyoruz. Sonra bir de tabii ki özdeğer yarası var. Yani kendimizi yeterince iyi hissetmiyorsak iyi şeyler olduğunda huzursuz oluyoruz. Sanki hak etmiyormuşuz gibi geliyor. Bu duygu bizi sabote etmeye itiyor. Çünkü bilinçaltındaki sen diyor ki burası senin seviyen değil. Ve böylece iyi giden bir işi bozabiliyorsun. Güzel giden bir ilişkiyi zorlaştırabiliyorsun. Ama işin güzel tarafı şu. Kendini sabote etme döngüsü fark edildiği zaman gücünü kaybedebilir. Çünkü farkındalık düğmeyi resetlemek gibidir. Kendine böyle zamanlarda şu soruları sorabilirsin. Şu an ne istiyorum? Gerçekten istemediğim için mi duruyorum? Yoksa korktuğum için mi duruyorum? Bana engel olan şey dış dünya mı? Yoksa kendi düşüncelerim mi? Ben bu adımı atarsam bir şey kazanabilir miyim? Bu sorular seni zihninin sesinden çıkarabilir. Beynin seni geriye çektiğinde artık bunu fark edersin. Tabii ki bu bir ilaç ya da bir reçete değil. Sadece arkadaş tavsiyesi. Ve farkındalık anı döngüyü kırdığın an olur. Kendini sabote etmek bir karakter problemi değildir. Belki de bu yıllarca öğrendiğim bir savunma mekanizmasıdır. Ama aynı şekilde yeni bir mekanizması da öğrenebilirsin. Küçük adımlarla ilerlemek ve her adımı kutlamak ve hatırlamak, değişimin hızla değil cesaretle başladığını hatırlamak oldukça önemli.
Genelde arkadaşlarıma hep şu örneği veririm. Sence bir asker savaşa giderken korkmaz mı? Korku hareketi engeller mi? Sence cesaretli olmak korkusuz olmak mıdır? Şimdi son olarak sana şunu söylemek istiyorum. Bazen hayır buna hazır değilmişim dediğin şey aslında korktuğun şey olabilir ve korku varsa mutlaka bir büyüme fırsatı vardır. Eğer korkuyorsan kendini sabote etmeyi bırakmak senin için en iyi adımdır. Eğer korkuyorsan kork, daha fazla kork belki ama korku hareketini kısıtlıyorsa bunun önüne geçmeyi öğrenmen gerekir. Bazen hazır değilmişim dediğin şey aslında korktuğun şey olabilir ve korku varsa mutlaka orada bir büyüme fırsatı vardır. Kendini sabote etmeyi bırakmak mükemmel olmakla ilgili değil, kendine görünmekle ilgili. Ve sen görünmeye başladığında hayat da sana kapılarını açmaya başlıyor. Sen kendine evet ben buna layığım, bunu yapabilirim, ben değerliyim, ben özel biriyim dediğinde hayat da evet sen özel birisin, sen değerlisin ve önemlisin diyebiliyor. Dünyanın en iyi insanı bile olsa sen kendini ezdiğin sürece onun gözünde yukarı çıkman çok zordur. Her zaman ilk değeri kendine vermeli. İnsanlara pek çok imtiyaz tanırken kendine neden tanımıyorsun? İnsanlara pek çok konuda yardımcı olurken kendine neden olmuyorsun? Belki de artık yüzünü kendine dönme vaktin gelmiştir. Sevgiyle kalın.